İnsanların iyi ya da kötü insanlar olup olmadıklarıyla ilgili, eee, hızlı kararlar vermememiz lazım. Eee, bunu anladım, eee, bu hayattan. Niye diyeceksin? Eee, geçen gün çok halim selim olarak tanıdığım, bildiğim bir tanıdık, daha doğrusu eski bir site komşum da diyebilirim. Eee, o kadar munis, iyi eğitim almış, o kadar efendi bir, iii, kişilik ki. Eee, laf lafı açtı, konu konuyu bağladı, eee, ayaküstü konuşurken. En nihayetinde, eee, hayvanlarla ilgili mevzuya geldi. Efendim sitelerin sitede çok sayıda kedi olduğundan ve yan dairesindeki komşuları, eee, apartman kapısı önünde ya da daire kapısı önünde ke- kedi beslediği için, işte, biliyorsunuz koku yapıyor ya da astımı olan hastaları rahatsız ediyor vesaire. Komşusuna laf geçirememiş. Eee, gayet de halim selim bir adam. Yani, eee, üst düzey bir, ımm, eğitim almış da bir kişi bu bahsettiğim. Komşusuna laf geçiremeyince, eee, çareyi kedileri korkutmakta bulmuş ve aynen şu tabiri kullandı: "Baktım baş edemiyorum, eee, kediyi gördüğüm yerde bir çakıyorum." dedi. "Bir tekmeyi bir çakıyorum, kedi havada havalanıyor. Yani havada parende atıyor." falan gibi bir laf söyledi ve benim gökyüzü üstümde döndü. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Dedim ki siz ne söylüyorsunuz ya? Yani kedinin ne suçu var? Kediye niye tekme, yani kedilere niye tekme atıyorsunuz diyorum. Bana diyor ki, eee, insanların anlamadığı, anlamıyorsa diyor, hayvanların da başka anlayacağı lisan yok diyor ve böyle yapıyorum diyor. Yani aklım durdu diyebilirim. Yani a- aklım durdu. Aklım durdu ve şoka girdim. Yani kediye tekmeyi bir koyuyorum diyor. Yani can taşıyor ya. Can yani, o da bir can. Biri gelip sana durduk yerde bir tekmeyi koysa ve sen havada birkaç parende atsan bu mantıklı bir şey mi ya? Bunun savunulacak nesi var ya? Ve o andan itibaren buna karar verdim. Hiç kimseye iyi ya da kötü demek için hiç ade- acele etmiyorum. İyi bir insan, iyi eğitimli, munis, bilmem ne. Hayır, hiç öyle değil. İnsanların içerileri, içerilerinde gerçekten çok gizli psikopatlar var. Ve bir Kızılderili atasözü diyor ya hani insan iç- içinde diyor iki hayvan besler, biri munistir, öbürü yırtıcıdır. İşte bu hiç belli olmuyor şartlara göre. Ve yapmamalıyız. Böyle bir şey ya- yapamayız yani. Yapmamalıyız çünkü Zulme uğramak istemiyorsan zulmetme. Son söz Hazreti Ali'nin çok sevdiğim bir sözdür. Haksızlığa uğramak istemiyorsan haksızlık yapma. Zulme uğramak istemiyorsan zulmetme. Ama hayvanlara hiç yapmayın bunu. Onların hiçbir suçu günahı yok. Onların dili de yok, dini de yok, dişi de yok, anlatabilecek kudreti de yok. Onların bir suçu yok. Onlar için yapacağınız tek şey sadece onlara mama vermek ve su vermek. Efendim, Yaradan aşkıyla kalınız.